Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam bize hutbe verdi ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Hac size farz kılındı. Hac edin. İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekatı vermek, Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Her kim bu evi, Kabe'yi hac ederken söz ya da eylemle cinsel yakınlığa yeltenmez ve kötülük işlemezse, annesinin onu doğurduğu günkü gibi günahsız haline dönmüş olur. Hac, Arafat'ta bulunmaktır. Duaların en faziletlisi Arefe günü yapılan duadır. İki umre aralarında işlenen günahlara kefarettir. Allah tarafından kabul gören haccın karşılığı ise ancak cennettir. Hacca gidenler ile umreye gidenler Allah'ın elçileridir. Allah'a dua ederlerse Allah onların dualarını kabul eder ve Allah'tan günahlarının bağışlanmasını isterlerse Allah onların günahlarını bağışlar. Hazreti Peygamber kendisine yöneltilen hangi amel daha faziletli ve daha hayırlı sorusuna önce Allah'a ve Resulüne iman etmek diye cevap vermiş, sonra hangisi denildiğinde Allah yolunda cihat buyurmuş ve bundan sonra hangisi sorusuna ise kabul olunan hac cevabını vermişti. Hac ve umreyi beraber yapın. Çünkü körüğün demir, altın ve gümüşün kir ve pasını giderdiği gibi hac ve umrede günahları ve fakirliği giderir. Kabul edilmiş haccın sevabı ise ancak cennettir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Bir Müslüman telbiye getirdiğinde sağında ve solunda eliyle işaret ederek şuradan şuraya kadar yeryüzündeki taş, ağaç, toprak ne varsa hepsi onunla birlikte telbiye getirir. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.